Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hivemc serverına Cowboys and Indians oyununu oynayacağız. Yanımda kuzenim Alp ve kuzenim Yusuf var. Yusuf nerede? Cowboy savaşları yani kısacası yani bizim tabirimizle.
Hoş.
Biz böyle gidiyormuşuz. Ben de oyunu bilmiyorum. Kuzenlerim biliyor. Oynayalım dediler. Biz bunlarla PvP mi atıyoruz? <gasps> Oh, aa, ki. Kime rekt atacağım? Hoş hoş.
Bizim abimizi kaçırıyorlar.
Arkadaşlar bu tarz videolar gelmek için istiyorsanız
Aa, kaçırıyor biri. Bizim zombiyi kaçırıyor. Kovboyumuzu mu? Kırmızı.
Aa,
siz kimsiniz lan?
biz de onlarınkini kaçıralım.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Hadi koş Yusuf, kaçır onlarınkini.
Hayvan gibi bir şey yapıyorsunuz ya.
Yusuf, sarılı onların neyi, babası mı?
Aha babası. Yo şeye komutanı.
Komutanı.
Rekt atıyorum la ben burada.
<laughs> Oğluma tepeden saldır. Pardon arkadaşlar bayağı vardım.
Allah, kaçıracağım onu.
Heyecanlıyım.
Al onu, al. Aldım.
Bize ne oldu? Bana ne oldu?
Dur dur. Sen sakın adamlara gitme. Adamlar seni kucağına alır kaçırır.
Aynen, sen git, sen gel gel, beni takip et. Ben seni koruyacağım, gel.
Aa adamlar geliyor. Hem de ikili bir.
Bak geç buraya, shift bas. Dur burada shift bas. Shift bas.
Tamam, fazla Yusuf şey yapma da sesin videoda anlaşılmıyor.
Aynen, shift bas.
He pardon.
Shift bas. Ben çıkayım.
Evet arkadaşlar.
Aha, adamlar geldi.
Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız
Aha, ben kovboyum. Bırakın beni kaçırsınlar. Arkadaşlara bunu da gösterelim. Sen beni bir koru, ben onlara gideyim de nasıl üstüne çıkıyoruz onlara bir bakayım.
Ya sen alamıyorsun. Onlar seni alıyor.
İşte alsınlar nasıl görünüyor ona bir videoda gösterelim.
Abi öldürmeyin sakın. Kafamı alacağım. Anam öldürdünüz ya.
Aa aldım işte, götür götür.
Hani?
Lan götürsene.
Kafamda la.
Götürüyor.
Aha bak arkadaşlar, böyle götürülüyor. Ben hala başkan mıyım? Ya şey miyim?
Aynen sen başkansın.
Yok, şu an değilsin abi.
Başkan başkan.
Aha beni götürüyorlar.
Götürüyor.
Götürüyorlar. Çok zevkli.
Bir şey yok mu? Shift'e bas. Bir şeylere bas.
Şey orada en sondakine bas. Es yapıyor. Kaçıyor.
Yapıyor, kaçıyor. Ben görünmez oldum.
Shut the fuck up.
Aha.
Bizim adamı
Çok
Abi.
öldüreceğim.
zevkliydi la. Ben de kaçıracağım.
Arkadaşlar ben oldum. Abi beni kaçırıyorlar.
Kim kaçırıyor?
Abi.
Kaçtım. Bak escap ediyor.
Ah ah, ben bu adamı nasıl tutacağım?
Koş koş sen koş. Ama adam kovalıyor. Biz tutuyoruz.
Alp, biz bunları nasıl tutacağız?
Abicim yine ben başkanım.
Şey üzerine tıklayacaksın işte.
Arkadaşlar ben...
Cold Web var, onunla mı kaçırıyoruz?
Abicim. Yetti artık beni kaçırmanız.
Hayır. Normal elinle.
Yetti artık, yetti.
Adama sağ tıklıyoruz, oluyor mu?
Oley be. Tam zamanda kaçtım.
Alp'in son sesi gelmedi. Alp, adama sağ tıklıyoruz, oluyor mu?
Evet.
Benim kulaklığım mı bozuldu acaba? Bir konuşsanıza.
Arkadaşlar bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız.
Ha tamam. Bir daha girelim. İkinci roundda görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz. Ben bu oyunu çok sevdim. Yani bu oyunun serisini çekmeye çalışacağım. Çok güzel bir oyun. Mini Games. Bizden kim? Fin.
AFK.
Adama sağ mı tıklayacağız almak için?
Aynen. Ama adamın başka birisi daha var. No problem.
<laughs> Dur ben A'yı da koyayım.
Kaçıramazlar. Allah! Götürüyor. Götürüyor.
Sinek.
Ulan tek başıma iki kişiyle kapışıyorum. Koşun. Götürdü bile.
Götürünce 1-0'ız. Hadi. Ha gayrı. Oo abi benim arkamda biri var. Benim arkamda.
You are the new leader diyor. Ben lider miyim?
Aha.
Aha.
Bir dakika. Beyze gel. Allah kaçırıyor Ömer. <laughs> Tutun lan.
Sen kimsin? Diyorsun.
Aha aha, kaçırılıyor.
Zaten escape de.
SCP 9'a bas abi. Shift'e basılı tut.
Basılı tutuyorum.
Shift'e basmayacağım. 9 tane şey. Oho.
Oh be.
Shift'i sattım ben. Adamı aldım.
Aa, beni kaçırdı. Alttayım alttayım, beni kaçırdılar. Ne oluyor?
Yo.
Beni kaçırdılar.
Hani yok.
Nasıl lan?
Alttayım, altta altta gidiyoruz. Adamların masasına gidiyoruz.
Ha gördüm.
Ben adamların bak.
Kaçırdılar, gene kaçırdılar. Base'deyim. Ortadan gidiyoruz.
Ben alttakileri hallediyorum. Çabuk göz çekiyor. Ben.
Beni götürdü ya.
Sakın. Escape yapamadın mı sen?
Escape nasıl oluyor ya?
Biz kazandık.
Tamam. Bak menüde 9'a basıyorum. Ona sağ tıklıyorum. Sonra shift'e falan istediğine bas. O seni kaçırttırıyor.
Neyse bitti. Tekrardan girelim mi?
Evet arkadaşlar, diğer partta görüşmek üzere. Diğer parta da geçelim. Evet arkadaşlar, burada gizli bir parkur bulduk.
Abi
Evin dışında, evin dışı şurası.
Evin içindeyiz şu an.
Yani şöyle bir dışı var. Buradaki, şurada doğuyorlar. Buradan böyle gelip buradan girince, alt katta inince böyle bir parkur yeri var. İsterseniz burada parkur yapabilirsiniz. Benim parkur yeteneklerimi görün. Çok low'um. Bunu size izletiyorum. Gözlerinizi yapıyorum. Kusura bakmayın ama yanmaya mecburlar.
ne diyorsun abicim?
Evet arkadaşlar, böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız, daha videoyu bitirmedim, devam ediyoruz da. Böyle videoları istiyorsanız like atın. Ben like'lara bakıyorum. En çok hangi video like geldiyse ona devam ediyorum. Şu anda en çok ilgi gören Skyblock 1. bölüm. Son oyuncu serverına çektim. Skyblock 1. bölüm. 3. bölümü çektik. Yakında atacağım, merak etmeyin. 2. bölümde zaten Mahir'in kanalında, Mahir şu anda yanımızda yok. Ben onun kanalının linkini 1. videoya koydum. Zaten kardeş kanallar listesinde de var. İsterseniz gidip ona da abone olabilirsiniz. Onun videolarını da izleyebilirsiniz. Çok güzel videolar çekiyor. Son 10 saniye kaldı.
Arkadaşlar
Bekliyoruz.
yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olup yanındaki zil butonuna basabilirsiniz.
Evet.
Sonra bildirimler gelir.
Genellikle akşam artık 6'da video çekip atmaya çalışıyorum. Akşam 6 gibi kanalda olursanız videolarımdan haberdar olabilirsiniz.
Benim en sevdiğim şey.
Benim de.
Ben krallarını kaçıracağım. Alp, sen beni sürekli görünmez oluyorsun, geri geliyorsun.
Ben ya.
Onu herkes yapıyor da. Ben tetikteyim beyler altta.
Adamların kovboyunu ben çalayım mı bu sefer? Nasıl, sağ mı tıklayacağız ona?
Ha? O zaman hemen de çıkacağım.
Kovboylar geldiği zaman adamları zaten ben keseceğim.
Bizi kovboylar kesmeye denesene onların başkanlarını. Ana burada yazı var.
Evet arkadaşlar, baya bir drop yedim, kusura bakmayın. Bilgisayar yani sistemim o kadar da güzel bir sistem değil ama sizler için video çekiyorum. Aslında ben bu video işlerini seviyorum. Ünlü bir YouTuber olmak hayalim var.
Ben bebekliğimden beri onu düşünüyorum, senin annen neden?
Bakın troll. Bu yemediler. Kaç. Kamil kaç. Ben onların kovboylarını çalacağım.
Peter
Bekleyin.
İnsan kendine tuzak fazla koyuyor, kendin düşüyor.
Bir dakika. Adamın kafa düşündüğüm yerde mi? Nerede? Aa buldum la.
Nerede Alp, ben çalayım.
Maden gibi bir yer var bak.
Evet.
He ben tamam.
Ha, bu madenin içine git orada sol tarafta. İkinci yerde.
Gidiyorum hemen. Madene gidiyorum.
Bak şurada, şurada.
Üstten mi gireceğim, alttan mı?
Bak şimdi sol taraf
Ya şurada değil mi? Şuradan girilmiyor mu?
var mı o kadar?
Ben önlerine çıkacağım.
Allah kırmızıları kaçıyor.
Bu tarafta galiba.
0-0 şu an hiç kimse yenmiyor.
Ben bunların madenine indim. Yoklar.
Orada sol taraftaki delikte.
Şöyle dönünce ben sağdaymışım. Yani yukarı çıkacağım. Soldaymışım.
Onların madeninden girerken işte sol taraftalar. Bir kişi onu koruyor.
Koruyanı kestim zaten.
Adam makro çıktı.
Aha çalacağım çalacağım. Arkalarındayım.
Aldın mı?
Alamadım. Öldü.
Öldü mü?
Aha.
Nasıl öldü?
Ya da görünmez oldu.
Ölmesi daha iyi.
Görünmez kaç saniye olabiliyor ki?
Bir şey süresi dolunca hiçbir sıkıntı çıkmaz.
Süresiz görünmezi nasıl olacak?
Süreli.
Ben de görünmez olamıyorum.
Ben döndüm dolaştım bizim madenden çıktım geri. Aga koyacağımı biliyorum. Sen koyamazsan. Ulan var ya. Sen beni gıcık ettin.
Ha geldiler.
Etti sen.
<laughs>
<laughs> Ben bizimkini koruyacağım.
Aha Kaneki.
Hangi şeyle görünmez olunuyor?
Bak.
Ben bizim adamı koruyorum.
Beyaz.
Şekerin sağındaki.
Sen Allah! Ya bak görünmez olmuş. Yardım edin bizim beyze. Kesme onu.
Geldim. Özel güçlerim bitti beyler. Geldim.
Sen kim köpek?
Ha bak bizimkini koruyor gel Yusuf.
Onlarınki nerede ya? Ben bunu bir keseceğim.
İşte o madenin orada olabilir.
Madendeyim 2 saattir. Yok.
Dolaş map'e bulursun. Köprünün altına falan gitmiş olabilir. Bekle burada Yusuf geliyor. Karşıda. Adam ölmek için üzerime koşuyor.
Troll yapayım mı bizimkine?
Hı.
Yapacağım.
Hı.
O zaman hiç kaçamam.
Evet arkadaşlar, bu map aşırı zor bir map galiba.
Yapayım mı?
Abi adam görünmez olup gelebiliyor, dikkat et. Ay gördüm geliyor.
Sen buradan çıkmasın ağlarım.
Bizimkini mi çaldılar?
Ben de görünmez oldum.
Yok yok. Bizimki tutamazlar. Yusuf gel yanıma.
Görünmezim.
Yusuf çabuk gel.
Evet arkadaşlar, ben hiç çalamadım ya.
Koş Yusuf onu kes.
Heyecanlı ordu, heyecanlı asker.
Ben 9 kişi kestim.
Ben hiç. Kesin.
Ama bu çok eğlenceli oldu.
Aynen ya.
Ha geldi. Geldi.
Allah.
Öldür onu. Sen geri dön istiyorsan Yusuf gel. Boş ver.
Dur ya ben onu keseceğim.
Yusuf gelsene sen bunu koru. Ben gideyim şey yapayım.
Yok.
Adamları alayım. Yusuf geliyor çabuk.
Hayır.
Sen bilirsin.
Lan Ömer Faruk abi sen başkan olmuşsun.
Al işte kaçırıyor Yusuf. Ben sana ne dedim?
Yok sen değil.
Ben sana ne dedim? Geri dön demedim mi?
Hala.
Ben o tünelin çıkışına geliyorum, keseceğim onu.
Yusuf gel dedim ben sana işte dinlemiyor.
Dur ben de birini kaçıracağım.
Dur, bak şimdi oyun nasıl bitiyor? İyi izle.
0-0 daha.
Evet 0-0 iyi izle. Nasıl kaçacak bizim? Al işte.
Adamla SCP.
Kaybettik hadi.
Onlarınki yok işte ortalıkta. Onun o sıkıntı.
Ben gördüm.
Nerede?
En son onların basesindeydi. Ama gitti oradan da bir yere.
Aa, sol tarafta da bir tünel varmış.
Ben yeni mi öğrendim?
Evet. Ben sadece sağ tarafta var sanıyordum. Ben bu tünele bakmadım. Ben bir de bu tünel.
Buldum onları ikili.
Nerede? Ölürsen söyle, ben taşıyacağım.
Üstümde galiba.
Bakayım.
Üstümde mi?
Aynen üstünde.
Bu taraftan mı?
Aha.
Hadi gel gel, sana güveniyorum.
Şu an üzerimde değil mi? Kaçmadı. Hadi 1-0 yapacağım lan.
Hadi lütfen hadi. Bu senin.
Hiçbir şey göremiyorum.
O zaman kaçtı.
Allah onların base'ine gitti.
Deli ya. Abi onlar bir oldu. Alper'im ne yaptın?
Ben onlar bizim base'e miyim onlarınkinde miyim?
Alper abi 1-0 yeniliyoruz.
Üzerimde mi adam?
Ben ne bileyim. İnmiş demek ki.
Oley be. 1-1. Ana bir kalbim varmış la benim.
5 kilo öldürmüş.
Allah öldüm.
Bunlarınki nerede? Ben onların basesindeyim.
Kaçırıyorlar, kaçırıyorlar.
Kaçırıyor. Bizimkini kaçırıyor.
Onlarınki bizim, onlarınkini kaçırdı. Kaçırdık mı? Birebir arkadaşlar.
Hayır, bizimkini kaçırıyor. Koş.
Ne?
Akıza sarıya kaçırıyor deli.
Hayır. Hayır bizimkini. Yukarıda.
Akız 2-1.
Abi oyun kapandı.
Nasıl lan?
Bilmiyorum. Yukarıda.
2-1.
Ben de
Ben onlarınkini kaçırıyorum. Koruyun. Öldüm.
Ben hiç kaçırmıyorum.
%100 kaybettim.
Üstümüze alınca görünmezlik basabiliyoruz mu?
Abi 2-1'e yeniyor. 2-1.
Ha.
Üstümüze alınca görünmezlik basabiliyoruz mu?
Ay, hayır galiba. Adam üzerinde görünmüyor ama bak üstünde. Escape.
Aha onlarınkini gördüm. Onlarınkini kaçırmaya gidiyorum.
Şimdi neden dalga geçiyor?
Niye söylüyorsun? <laughs> Arkadaşlar benim PvP'm hiç değil, hiç iyi değil.
Hı hı.
Onların masasına koşun koşun koşun. Onların masasına.
Ha ha. 2-2 2-2.
Bizim kovboy rushlıyor.
Başlıyor mu?
Rushlıyor. İleri rushlıyor.
Stop desene adam dursun.
Envanter düzenini yapabiliyormuşuz.
Benim oyunum kapandı. <laughs>
Nasıl kapandı?
Anlamadım. Bir şey oldu. Oyun gitti.
Aha. Sadece bu part bile yeter.
Ah.
10 kilim var şu anda.
7. Yenileceğiz. Bir ben kaçıraydım iyiydi ya.
Adam tepeden yürüyor.
Anam. Kuzu çabuk kaçırın. Neredeyse.
Kaçırıyorlar bizimkiler.
Hadi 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 hadi. Köprüyü koruyorum ben.
Evet arkadaşlar, FOV'um da 80'de, tam bakış açısını almadım çünkü balık gözü gibi garip bir şey oluyordu. 80 bence ideal. Şu anda 1280'e 720 piksel aldım ekran çözünürlüğünü. İnşallah kaliteli bir video olmuştur. Bizimkiler 2-2 olmuş. Kapışacağız.
Ömer Faruk abi şöyle bir şey buldum.
Körlük verdi.
O zaman başkan oldu. F5'e bas.
Benim üstümde mi ki bilmiyorum ki.
Bizim basaya gel yine de sen.
Aa, benim üstümdeymiş adam.
Öldü. Lan bu kim lan? Aa 3-2.
Öldüremedik.
Ya mal ya. Bu adam ne yapıyor biliyor musun?
Ne yapıyor kız ya?
Sen kaçırıyorsun ya. Çaktırmadan bizimki geliyor o sarılıyı öldürüyor. Yenilecek. 3-2 abi.
Bizim adam da rushlıyor ya. Adamı kaçıracaklar. Şu anda kaç dakika oldu bilmiyorum ama zevkli gidiyor.
Ana taktik buldum. Kuzi sen köprüden köprüye götürüyor.
Aa, altındakine vurabiliyor.
Lan SCP'ye bastın.
Aha, beni koru. Yusuf, beni koru.
Ha?
Beni koru.
Sen neredesin?
Ben şu anda köşedeyim. Arkana bak, arkana bak.
Basit.
Köşedeyim Yusuf. Ve maç bitti. Kim kazandı göremedim.
Beraber.
Beraber miydi? Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın. Kanala abone olursanız sevinirim. Sizleri seviyorum. Böyle videoların daha fazlasını gelmesini istiyorsanız aşağıdan yazın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.